Demiş. Şimdi bize böyle bir ifade vermiş. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Bu ifadeleri biz ikinci dereceden denklem diyoruz. Burada da diyor ki e, m eksi üç çarpı x küp artı iki x kare artı beş x artı n işte denk, denklemi ikinci dereceden bir birbirinden denklem olup kökü eksi birdir diyor. M artı n nedir diye sormuş. Bak bu eğer bir ikinci dereceden denklemse sorunun dediği gibi x küplü ifadenin olmaması gerekiyor, değil mi?
Evet. X küplü olmaması lazım.
X küplü ifadenin olmaması için x küpün katsayısı sıfır yapacağım.
M'e ha, M'e üç versek.
M'e üç verelim. Sıfırlansın orası. Burası artık sıfır.
Hı hı.
Bu arada e, kökü eksi bir diyor. Yani x yerine eksi bir koyunca denklemi sağlaması gerekiyor. X yerine eksi bir koyuyorum. iki çarpı eksi birin karesi bir artı beş çarpı eksi birden eksi beş artı n eşittir sıfır.
Evet.
Bu denklemi sağlamak zorunda. iki eksi beş eksi üç yaptı.
Hı hı.
Eksi üç artı n eşittir sıfır. Eksi üç artı n eşittir sıfır olduğu için n eşittir üç çıktı.
Eşittir e- n eşittir eksi üç oluyor.
N üç oluyor, değil mi? Eksi üç karşıya E, M de üç oluyor.
Ha, tamam, evet evet evet, tamam tamam.
M ile N'nin toplamı da altı oldu. Tamam.
Tamam.
Evet, bu da böyle.